Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlere Netflix'te izlediğim ve son zamanlarda çok popüler olan 5 dizi ve film önerisinde bulunacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, 5 numarayla başlıyoruz. 5 numarada Karayengeç var. Karayengeç, Adam Berg tarafından yazılan ve yönetilen bir İsveç aksiyon filmi. Başrollerinde Ejderha Dövmeli Kız serisinden tanıdığımız ve sevdiğimiz Noomi Rapace var. Kara Yengeç'in konusu ise şöyle. Nedeni bilinmeyen bir savaş ve kıyamet sonrasında hiç bitmeyen bir kışa girilmiştir ve savaşın bitirilebilmesi için tek bir çözüm yolu olduğu söylenmektedir ve bunun için de 6 nitelikli asker seçilir. Bu askerlerden biri de bölgeyi çok iyi tanıyan, orada doğmuş büyümüş olan Caroline Ed'dir. Caroline Ed'in seçilmesinin bir nedeni de aynı zamanda çok iyi buz pateniyle kayabilmesidir. Görevin ölüm riski çok yüksektir. Tamamen buzla kaplanmış olan bir denizi çapraz şekilde tam bir kara yengeci gibi yan yan gitmeleri istenmektedir. Bunun için de paten kayabilen 6 tane asker seçilir. Zaten çok da fazla şansları yoktur. Çünkü savaşın artık son noktasına gelinmiştir ve kaybetmek üzeredirler. Ellerinde kalan nitelikli olduklarını düşündükleri 6 askeri bu şekilde görevlendirirler. Tamamen gece seyahat etmeleri gerekmektedir. Buzun üstünde gitmeleri gerekmektedir. Hava aşırı derecede soğuktur ve düşmanlar her yerdedir. Çünkü düşman topraklarından geçmeleri gerekiyordur. Yani bu tamamen imkansız bir görev haline gelmiştir bile. Her ne pahasına olursa olsun bu kutuları denizden karşıya götürmek zorundadırlar ve teslim etmek zorundadırlar. Ve böylece kapkaranlık bir gecede buz gibi bir havada bu zorlu göreve başlamak zorunda kalırlar. Ben filmin gece çekimlerini sevdim. Tonlamaları da oldukça güzeldi. Kendinizi gerçekten o soğuk atmosferde hissediyorsunuz. Genel olarak ben izlemeye değer buldum. Hala izlemediyseniz bir şans verip izleyin derim. Evet, geldik şimdi de 4 numaraya. 4 numarada ise Sen Yaşamaya Bak isimli bir Türk filmi bulunuyor. Başrollerinde Aslı Enver, Kaan Urgancıoğlu ve Ezgi Şenler'in rol aldığı bu filmde Aslı Enver'i Melisa isimli oğlu Can'ı büyütmeye çalışan bekar bir anne rolünde izliyoruz. Melisa ölümcül bir hastalığa yakalanmıştır ve doktorlar ona sadece 5 ay ömrünün kaldığını söylerler. Melisa'nın akrabalarıyla olan iletişimi kesilmiştir, ailesiyle görüşmemektedir, çok da fazla arkadaşı yoktur. Oğlu Can'ı emanet edebileceğini düşündüğü kimsesi bulunmamaktadır. Yakın bir iki arkadaşı dışında Melisa eğer ölürse ne yapacağını bilemediği için bir gün arkadaşıyla oturduğu zaman arkadaşı ona aslında Hayatında bir erkek olsa, onunla evli olsa Can'ı bir baba figürüyle birlikte eğer ölürse de tek başına kalmayacağını söyler. Melissa garip gözüken ama aslında onun da bir şekilde kafasına yatan bu fikri benimser ve uygulamaya karar verir. Melissa oğlu Can ile birlikte bir gün bir kafeye giderler ve orada da Fırat karakteriyle yani Kaan Urgancıoğlu ile karşılaşırlar. Film aslında bir Türk filmi olarak oldukça klişe gibi gözüküyor ama sonunda bizi bir şekilde ters köşe yapıyor. Genel olarak da sevdiğim, oldukça eğlenceli bulduğum, keyifle izlediğim bir film oldu. Ben beğendim. Sizlere de hala izlemediyseniz eğer tavsiye ediyorum, izleyin derim. Evet, geldik 3 numaraya. 3 numarada şu anda ikinci sezonunda bulunan Bridgerton isimli bir dizi bulunuyor. Diziyi geçen sezon izlemiştim. İlk sezonunu yine burada da anlatmıştım. Oldukça popülerdi. Sevmiştik. Bir 19. yüzyılın ilk dönemini anlatan bir dönem dizisi aslında. Ama tamamen o dönemden beklediğimizden farklı olarak bugüne uyarlanmış bir haliyle izliyoruz. Yani o zamanlarda kesinlikle göremeyeceğimiz siyahi kraliçe ve buna benzer renkli karakterler bulunuyor. Bu anlamda dizi günümüzle birlikte geçmişi bir şekilde harmanlamış ve bize de eğlenceli, izlemeye değer bir yapım ortaya çıkarmış. Şimdi ben size ikinci sezonunu anlatacağım ama diziyi hiçbir fikri olmayanlar için de kısa bir özet geçmek istiyorum. Evlenme çağına geldiği düşünülen erkek ve kadınları kraliçenin de bulunduğu bir ortamda takdim ediyorlar. Bu takdim töreninde de en beğenilen kıza elmas deniliyor ve elmas ünvanını almak da kızlar için kesinlikle çok önemli. Tamamen bunun için yetiştiriliyorlar diyebiliriz. İlk sezonunda da böyle bir ortamda yetişmiş Bridgerton ailesinin en büyük kızı Daphne'nin takdim törenini izliyoruz. Daha sonra da bu eş bulma sürecinde yaşanılanları izliyoruz. İlk sezon bu şekilde sona erdikten sonra ikinci sezonda mantık olarak aynı. Bu dönemde her şey eş bulma, evlenme ve ilişkiler üzerine gidiyor. Tabii bir de bir fısıltı gazetemiz var. Sosyetede yaşanan her şeyi, en küçük bir dedikoduyu bile kaçırmayan Lady Whistledown var. Bu kadının kimliği tamamen gizli. Kim olduğu kesinlikle bilinmiyor. Sosyetede olduğu tahmin ediliyor çünkü en küçük bir dedikoduyu bile kaçırmıyor. Kraliçe de tamamen kendini onu bulmaya adamış çünkü zaman zaman kraliçeyi de eleştiriyor. Dönemlik bir çıkan gazetede onun sosyete ile ilgili yazdığı son derece sansasyonel haberler var. Geçen sezon Daphne evlendikten sonra evin en büyük oğlu Anthony'ye sıra gelmişti. Anthony evlenmek istediği kıza ait kesin kurallar listesine sahip bir gençtir ve evliliği tam olarak çok iyi planlanmış bir iş anlaşması gibi düşünmektedir.
Bu sırada da Hindistan'dan gelen Sharma ailesi büyük kızları Kate ve küçük kızları Edwina'yı kraliçeye takdim ederler. Aslında abla olan Kate kendini tamamen küçük kız kardeşi Edwina'nın iyi bir eğitim görmesi ve kendine iyi bir eş bulmasına adamıştır. Kız kardeşi hem güzel hem akıllı hem de birçok niteliklere sahip, tam olarak da Anthony'nin evlenmek istediği tarzda bir kızdır. Ama Anthony ile Kate bir sabah karşılaşırlar ve bu çok da iyi bir karşılaşma olmaz ve Anthony'nin de bir şekilde dikkatini çeker. Anthony aradığı özelliklere sahip kızı mı yoksa gerçekten ilk defa tadacağı aşkın mı peşine düşecek? Bu sezonda da bunu izleyeceğiz. Genel olarak yine ben sezonu sevdim. Komik, eğlenceli, kendini izlettiren, renkli kıyafetleriyle, müzikleriyle güzel bir yapım olmuş. Dizinin sonu da yine bazı olayları tamamen bitirmeden sonuçlanmış. Bu da belki bir 3. sezon gelebileceğinin de sinyalini veriyor bize. Eğer sizin de böyle dizilere ilginiz varsa ve zamanınız varsa hafta sonları oturup izleyebileceğiniz güzel bir yapım sizlere de tavsiye ederim. Evet, geldik 2 numaraya. 2 numarada Mehmet Eroğlu'nun 9,75 santimetrekare isimli romanından uyarlanmış bir film bulunuyor. Filmin detaylarına geçmeden önce söylemeden edemeyeceğim. Mehmet Eroğlu benim en sevdiğim yazarlardan biri. Çok küçükken ilk kitabını okumuş ve inanılmaz beğenmiştim. Hatta birkaç kere okuduğum tek romandır diyebilirim. O yüzden eğer siz de kendisiyle tanışmadıysanız romanları gerçekten çok güzel, düşündürücüdür. Bu yazarla tanışmanızı tavsiye ederim. Başrollerinde Nejat İşler, Funda Eryiğit ve Şebnem Bozoklu'nun olduğu çok güzel bir film izleyeceğiz. Nejat İşler'i bu filmde Ahmet rolündeki bir yazar kimliğiyle izliyoruz. Ahmet oldukça travmatik bir çocukluğa sahip, yüzünde de bir yarası olan bir gençtir. Ahmet çocukluğunu ailesini maalesef tanıyamadan bir yetimhanede büyüyerek geçirir. Hatta bir süre sonra yetimhaneden çıkıp tamamen sokak çocuğu olarak yaşamıştır. Mücadele dolu bir yaşam sürmüştür. Ahmet askerliği sırasında doğuda askerlik görevini yapar ve bu sırada da bir gece bir çatışma yaşarlar. O çatışma da Ahmet'in bütün hayatını değiştirir. Ahmet son zamanlarda sık sık bayılmaya başlamıştır. Bu nedenle doktora gider ve doktor da ona beyninde bir tümör olduğunu ve tümörün çok büyüyüp ona baskı yaptığını ve bu nedenle de bir an önce ameliyat olması gerektiğini, yoksa ölebileceğini söyler. Beyoğlu sokaklarında yaşayan Ahmet tam da gezi olaylarının olduğu bir dönemde aynı zamanda apartmanda bulunan Marilyn isimli bir trans bireyle oldukça samimidir. Neredeyse ona bir şekilde abilik yaptığını da söyleyebiliriz. İkisi de birbirine kol kanat gererler. Marilyn de bu gezi olayları sırasında aktif bir şekilde rol alır ve sürekli evine yaralı insanları davet eder. Hatta Ahmet'in evini de kendi evi gibi kullanmaktadır. Yine bir gün eve Birilerini güvenlik amacıyla getirir ve o gece orada kalıp kalamayacaklarını sorar ve böylece Serap'la tanışırlar. Geceyi Ahmet'in evinde geçirdiğinde Ahmet'in yazdığı kitap taslağını bulur ve okur ve birden Ahmet'in hayatı onun dikkatini çeker. Bu yaşam dolu genç kadın tamamen hayattan kopmuş gibi adamda ne bulur bilinmez ama oldukça ilgilenir Serap Ahmet'le ve bu şekilde bir ilişkileri başlar. Filmde aslında en baştan beri devam eden bir Ahmet'in kafasında yaşadığı hikaye var. Biz daha çok onu izliyoruz. Ahmet sürekli doğuda yaşadığı bir geceyi düşünmektedir. Çünkü o gece yaşanan çatışma sonrasında bazı şeyler hafızasından silinmiştir ve onun ne olduğunu hatırlamak ister. Aynı zamanda bunu kitabına da eklemek istemektedir. Biz film boyunca Ahmet'in sürekli geçmişte yaşadığı bir anı kafasında canlandırmasını ve normal gün içerisinde yaptıklarını izliyoruz. Film hem çekim kalitesi olarak hem oyunculuk olarak çok güzel. Ben çok çok beğendim. Mutlaka sizlere de tavsiye ediyorum. Henüz izlemediyseniz kesinlikle izleyin derim. Evet, geldik bir numaraya. Bir numarada ise Uysallar isimli yepyeni bir yapım var. Senaryosunu Hakan Günday'ın yazdığı, Onur Saylak'ın yönettiği mini dizi. Daha ve Şahsiyet'ten sonra bu ikilinin izleyeceğimiz üçüncü ortak projesi diyebiliriz. Başrollerinde ise Öner Erkan, Haluk Bilginer, Uğur Yücel, Songül Öden ve İbrahim Selim bulunuyor. Yani kadro oldukça sağlam diyebiliriz. Kadrosuyla birlikte hemen sizin de eminim dikkatinizi çekecektir. Şimdi gelelim dizinin konusuna. Dizide Uysal ailesinin hayatını izliyoruz. Mimar olan Oktay Uysal bir gün ailesini terk etmeye karar verir ve havaalanına kadar gider. Tam uçağına bineceği sırada da İstanbul'da büyük bir sis yaşanmaktadır ve sis nedeniyle hava yolları da bundan etkilenir ve uçağı rötar yapar. Oktay ise birden ne yaptığının farkına varır ve geriye hemen evine döner. Oktay'ın bir kız bir de oğlu vardır. Ailesini terk etmeden önce de karısına bir de mektup bırakmıştır. Mektubu da hemen alır ve kitaplıktaki bir kitabın arasına saklar. Bu detayı neden anlatıyorum? Daha sonra izlerken fark edeceksiniz. Önemli bir yeri var. Oktay'ın bir de Olcay isimli babası var. Olcay'ı da Uğur Yücel oynuyor. Kendisi Ankara'da yaşıyor. Oktay bir gün babasının da isteği üzerine annesini kaybettikten sonra onu alıp İstanbul'a getirmeye karar verir ve bu şekilde birlikte yaşayacaktırlar. Babası da oldukça ilginç bir karakterdir ve Oktay'ın hayatını çok etkilemiştir. Ona inanılmaz baskı kurmuştur ve hayatını tamamen kendisinin istediği gibi yaşamasını istemektedir. O yüzden Oktay da gençliğini aslında punkçı olarak geçirmek isterken tamamen sıradan bir gençlik şeklinde yaşamış ve bunu da kendisine dert edinmiştir. Babasını almaya gittiği zaman kendi odasına uğrar ve orada da gençken kullandığı eşyaları fark eder ve onlardan bir tanesi de Gençken sürekli takıldıkları bir bara aittir. O bara tekrar gider. Orada da lise arkadaşıyla karşılaşır. Lise arkadaşı da sürekli takıldıkları barın işletmesini artık kendisinin yaptığını söyler. Ve bir gece onunla birlikte oldukça içerler. Burada hayatını değiştirmeye karar verir. Artık hayatı tek düze, sıradan ve çok sıkıcı olmaktan uzak, eskiden yaşamak istediği gibi bir punkçı olarak devam edecektir. Ama bu gerçek hayata çok da entegre edebileceği bir şey değildir. O yüzden Oktay gündüzleri sıkıcı bir mimar, geceleri ise sıra dışı bir punkçı olarak Beyoğlu sokaklarında dolaşmaya başlar. Dizideki bütün karakterler birbirinden ilginç. Hepsini böyle derinlemesine incelediğinizde ya gülüyorsunuz ya aşırı sinir bozucu buluyorsunuz. Genel olarak filmin konsepti de bu şekilde. Ki siz sahneleriyle bana biraz Don't Look Up'ı andırdı. Bazı sahneleriyle de Fight Club'ı andırdı. Böyle farklı hayatlar yaşama durumlarıyla birlikte. Ben şimdiden dizinin sosyal medyada çok konuşulacağına ve çok sevileceğine eminim. O yüzden sizin de bu hafta sonunda henüz diziyi izlemediyseniz ona kesinlikle bir şans vermenizi, izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bugün sizlere Netflix'te izlediğim ve sevdiğim 5 tane dizi ve film önerisinde bulundum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size elimden geldiğince her hafta farklı içeriklerle yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Netflix içeriklerim de bu şekilde gelmeye devam edecek. Bana önerebileceğiniz film, dizi, kitap önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ayrıca izlediğiniz bu yapımlardan biri var mı? Siz nasıl buldunuz? Özellikle Uysalları nasıl buldunuz? Çok merak ediyorum. Siz de yorumlara bırakın ve bizimle düşüncelerinizi paylaşın. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu şekilde kanalımda büyüyüp farklı kitlelere ulaşabilecektir. Bu haftaki videomuz da sona erdi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.